Merhaba, ben Cengiz Uçmak, gemi enspektörü. Bu eğitim filminde oil mist alarmında yapılacakları konuşacağız. Makinede oil mist alarmı çaldığında asla reset yapılmamalıdır. Sadece genel alarm susturulmalı. Asla cancel, slow down yapılmamalı ve ana makineye de yol verilmemelidir. Oil mist alarmındaki birinci hedef bir an önce makineyi stop etmektir. En kısa zamanda makine stop edilmeli. Mutlaka filo müdürü aranmalıdır. Eğer gemi açık denizde ise oil mist her ne şekilde olursa olsun fault, failure, high density alarmı mutlaka ana makina stop edilecek ve arıza araştırması yapılacaktır. Her şey kontrol edildikten sonra filo müdürünün teyidi alınacak ve makineye öyle hava çakılacaktır. Gemi çok sıkışık yerdeyse ve acil durumdaysa herhangi bir oil mist alarmı çaldığında alarm cihazdan kaynaklı failure veya fault alarmı ise ana makina slow down yapılacak. Gemi emniyete alınıncaya kadar manevraya devam edilecektir. Ve kaptan geminin emniyetli olduğunu teyit ettikten sonra ana makina stop edilecek ve arıza araştırmasına başlanacaktır. Arıza araştırmasına başlanırken de E E S'de oil mist kontrol listemiz var. Onu e, elimize alıp teker teker madde madde e, arıza araştırmasını yapacağız. Alarm high density alarmıysa ve tehlikeli bir yerdeysek, sığ sulardaysak kaptan gemiyi demir vesaire ile bir an önce durdurmalı. Uzun süre demir yeri aramamalı. Bir an önce demir atarak durmalıdır. Makineyi stop ettikten sonra on beş yirmi dakika makinenin soğuması için bekleyeceğiz en az. Mümkünse kontrol odasında bekliyoruz. Karter kapakları etrafında dolaşmıyoruz. Karter patlamasına karşı bazı önlemler alıyoruz. Derhal yakıtı kesiyoruz. Makinenin yardımcı blowerlerini, makine havalandırmalarını kapatıyoruz. Patlama riskinden dolayı oluşacak basınç nedeniyle skylight'ı açıyoruz. Bütün yangın tedbirlerini alıyoruz. Makine dairesini terk ediyoruz ve bekliyoruz. Ondan sonra makineyi açmak için aşağı geliyoruz. Sonra makinenin karter kapakları açılacak. Her bir silindirden çıkan oil mist alıcı boruları teker teker tıkalı mı değil mi, bir anormallik var mı? Bunların hepsi kontrol edilecek. Her silindire ait kroşet yatakları, guide'ları, crankpin yatakları, ana yatakların sıcaklıkları ölçülecek. Sıcaklık farkı yüksek bulunan yatağa öncelik verilecektir. Bu yatak kenarlarında metal araması, yatak keplerinde belirgin bir renk farklılığı, yatak somunlarında gevşeme veya karter içinde anormallik olup olmadığı kontrol edilecektir. Şüphelenilen yatakta bir şey bulunamazsa tüm diğer bütün silindirlerin aynı şekilde birer birer kontrol edilecek. Bittikten sonra makinenin zincirlik menol kapağını açacağız. Zincirlikte bulunan e, varsa ana yatağa thrust pedleri kontrol edeceğiz. Zincir ve dişlerin durumunu da kontrol edeceğiz. Sonra karter tabanına bakacağız. Karter tabanındaki Her silindirin altında bulunan e, elek ızgara üzerinde metal araması yapacağız. Eğer hiçbir şey bulamazsak e, bu sefer ana makinenin e, otomatik yağ filtresini açıyoruz. Tabii filtreyi açarken de yağı komple drain ediyoruz. Yağın tamamen boşaldığını gördükten sonra filtreyi açıyoruz. Eğer filtreyi direkt alırsanız dışarıda bulunacak olan metal pislikler direkt drain ile beraber sump tanka gidecektir. Filtreyi çıkardıktan sonra da metal araması yapılacaktır. Otomatik filtreden sonra ana makinenin dubleks filtresini açıyoruz. Case içindeki yağı tamamen boşaltıyoruz. Yine filtrenin temiz tarafına pislik, metal vesaire gitmediğinden emin olacak şekilde gerekli önlemleri alıyoruz. Ondan sonra filtreyi dışarı alıyoruz ve yine burada da metal araması yapıyoruz. Oil mist alarmını verdirecek şeylerden biri de makine yağındaki e, su kontaminasyonunun fazlalığındandır. Bundan da e, oil mist alarmı gelebilir. Bunu da anlamak için makine sistem yağını sık sık e, su analizi yapıyoruz. Ve varsa yağda su bulma cihazı, water monitoring sistem deriz. Onun da doğru çalıştığını sürekli kontrol etmeliyiz. Bu kontrollerle her şeyin normal olduğuna emin olduktan sonra işletmeyi arıyoruz. Oradan onay alıyoruz. Sonra makineyi çalıştırmaya başlıyoruz. Kombine modda, düşük devirde ağır yol verilerek otuz dakika çalıştırıyoruz. Sonra tekrar stop ediyoruz. Sonra tekrar crankcase kapakları açılarak sıcaklık kontrolü yapıyoruz. Gene bir şey bulamadık. Her şey normal görüldü. Bir işletmenin teyidini alıyoruz ve yola devam ediyoruz.